Türkiye'de Alevi toplumunun yıllardır, uzun yıllardır bir talebi var. CEMEVLERİNİN İBADETHANE statüsüne alınması ile ilgili. Ve bununla ilgili Türkiye'de özellikle Cem Vakfı'nın başlattığı hukuk sürecinde iç hukuk yollarının tamamı tüketildikten sonra Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne bu dava taşındı ve Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi Cem Vakfı'nın açtığı davada vakfı haklı buldu ve e, cemevlerine ibadethane statüsü verilmesi gerektiği yönünde bir karar verdi ama bu karar yıllardır uygulanmıyor. Birincisi bu böyle bir e, yargı kararının ki Türkiye uluslararası sözleşmelerin ve uluslararası mahkeme kararlarının uygulayacağını taahhüt etmiş, sözleşmeleri imzalamış bir ülke. Birincisi parti olarak ve e, kişi olarak da gerçekten sizin e, Alevilerin ibadethane ile ilgili taleplerine nasıl bakıyorsunuz? Bir de bu kararın halen uygulanmıyor olması, yani Türkiye'deki hani e, mahkeme kararlarının artık uygulanmaması hukuk açısından, bir de tabii ki devlet açısından ne anlama geliyor bunu merak ediyorum. Cemevleri kararı gerçekten bu anlamda e, yakın dönemde belki başka kararlar konuştuk ama bu karar yaklaşık beş yıldır verilmiş ve uygulanmayan bir karar.
Şimdi bu CEMEVLERİNİN İBADETHANE statüsüne kavuşturulması hususunda öncelikle şunu da bir değinmek lazım. Kanalınızın da kurucusu Sayın İzzettin Doğan'ın, İzzettin Hoca'nın ciddi emeklerine bizler de çok içinde olamasak bile şahit olduk. Bu konuda onu tebrik etmek lazım. Çünkü Anayasa Mahkemesi, İnsan Hakları Mahkemesi ile ilgili ciddi çabaları olduğuna ben şahidim. Bu noktada bir hakkın savunucusu olarak bir hakkın tecellisi, bir adaletin tecellisi ve teslimi hususundaki gayreti ve çabası takdire şayandır.
Evet.
Kendisine buradan bir selam da yollamış olalım. Gerçekten takdire şayan bir duruştur. Bu noktada anayasamız doksanıncı maddede şu söylenir.
Ha, pardon.
İnsan haklarını ilgilendiren uluslararası kararlarda Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'nın anayasasıyla eşdeğer bir karar olarak sayılacak ve hayata geçirilecektir diye bir maddemiz vardır.
Evet.
Az önce sizin de üstüne şey yaptınız. Bu bütün uluslararası sözleşmeler için değildir. İnsan haklarını ilgilendiren sözleşmeler için geçerlidir. Peki CEMEVLERİNİN İBADETHANE statüsüne kavuşturulması insan haklarını ilgilendiren bir sorun mudur? El cevap tabii ki de insan haklarını ilgilendiren bir sorundur. Şimdi burada şöyle bir iki farklı yaklaşım var. Hatta üç farklı yaklaşım var diyebiliriz. Bir, işin dini boyutu. İkincisi işin e, sosyolojik boyutu. E, üçüncüsü işin hukuki boyutu.
Evet.
İşin hukuki boyutundan değerlendirdiğimizde zaten bunun kesinlikle artık ibadethane statüsüne katılması, kazandırılması bir zorunluluktur. İşin dini boyutundan bakarsak ne diyor? Cemevleri ibadethanedir diyor. Değil mi? İbadet kelimesi hangi kelime kökünden gelir? Abd kelime kökünden. Abd ne demektir? Kulluk demektir. Ya her şey bir kenara.
Bu insanlar kulluk yapmak için, bizimle aynı Allah'a inanıp aynı Allah'a kulluk yapmak için kendilerine fiziksel bir mekan elde etmek istiyorlar, edinmek istiyorlar. Ve bunu hukuki bir zemine oturtmak istiyorlar. Bunun önünde engel olma çabasının hiçbir haklı gerekçesi olamaz. Burada Diyanet'in, siyasetin, toplumun topyekün bir şekilde kendi fikrini ortaya koyup, doğru fikri ortaya koyup bir hareket etmesi gerekiyor. Bunlar ibadethane statüsüne kazandırılmalı ve hatta babam bunu çok defa söyledi. Biz iktidar olduğumuzda bunları ibadethane statüsüne kazandıracağız ve dedelerimize maaş bağlayacağız. Çünkü bu insanlar orada bir dini hizmeti, bir inanç hizmetini, bir fikri hizmeti sürdürmektedirler.
Evet.
Kaldı ki bu insanlar Türkiye Cumhuriyeti'nin temel değerlerine asla ve hatta hiçbir zaman kurulduğu günden bu yana, ki bu ülkeyi kuran insanlardan bahsediyoruz. Bu ülkenin temel taşı olan inancı paylaşan insanlardan bahsediyoruz. Hacı Bektaş ruhunu taşıyan insanlardan bahsediyoruz. Bu insanlar Türkiye Cumhuriyeti'nin temel değerleriyle çatışan, ayrışan hiçbir zaman bir hareket içinde olmadılar. Ve biz o kadar kutuplaşmış bir siyaseti kendimize tercih ettik ki bunu hala yıl olmuş iki bin yirmi tartışabiliyoruz. Bu gerçekten e, bizim adımıza da Alevi kardeşlerimiz, ki ben burada tırnak içinde Alevi kardeşlerimiz söylemine çok karşı bir insanım.
Evet.
Kardeşin Alevisi, Sünnisi, şusu busu olmaz. Kardeş kardeştir ve bu kardeşlerimizin bunu tartışıyor olması, bununla ilgili bir hak kaybına uğraması gerçekten Türkiye Cumhuriyeti'nin adalet sisteminin ne kadar işlevsiz hale geldiğinin de bir göstergesidir bu noktada.
Evet.
Burada bir an önce çözüm ortaya konmalıdır. Ki az önce siz de söylediğiniz Anayasa Mahkemesi'nin bir kararını yerel mahkeme reddedebiliyor. Anayasa Mahkemesi'nin kararını yerel mahkeme reddedebiliyorsa İnsan Hakları Mahkemesi'nin kararını da Türkiye Cumhuriyeti siyaseti uygulamaz. Ama bunun sonu dediğim gibi adaletin olmadığı yerde anarşi başlar. Bu adalet bugün bu kardeşlerimize lazım, yarın bize lazım olacak.
Evet.
Adalet herkese bir gün lazım olacak. O yüzden bu adaletten, bu haktan, bu hukuktan asla vazgeçilmemesi çağrısını erken seçim çağrısı yapmamış olsak da parti olarak e, CEMEVLERİNİN İBADETHANE statüsüne kazandırılması çağrısını buradan tüm siyasetimize yapmış olalım.
Evet. Anlıyorum.